Tamam hadi helva yapacağız helva.
Dondu lan. Kamerası dondu.
Elektrikler gitti Kıbrıs.
<laughs>
<laughs>
Ne oluyor lan?
İyi gidiyor.
Yok.
Helva yapsana. Helva yapsana.
Var mı? Var.
Sen söyle bakayım.
Şu an gerek var mı?
Bundan yıllar önce
Öğrenirsen ne yapacaksın ki yani şimdi?
Unutmuş musun diye bakıyor.
Ben unuttum.
Yok. Tamam ben de unuttum. <laughs>
<laughs> Niye gülüyor?
Var var.
Aa.
Var var.
Oğlum lan kaç bin like almış? 14 bin. Oğlum siz ne yaşıyorsunuz lan? Kaç saattir yayın?
Çorba yapsana. Çorba yapsana.
Şarkı söylüyorsun sadece.
Oğlum bu şu adam diye bana benziyor.
Ulan arkadaki mavi. Oğlum bunlar biz lan.
Mavi. Sonra evlileşmiş bu olmuş.
Ben bunun derdine dayanamam.
Ne yapayım?
Tıraş yapsam.
Adam niye öyle dans ediyor ya? Bu ne kadar gidiyor mesela böyle? Neler var ki başka? Bakkal amca, tıraş amca. Hep senin beğendiğin en iyi replik ne? Onu söyle başlayayım.
İşte helva yapsana. Helva yapsana. Helva yapsana. Niye bir anda buna girdik ki abi şimdi?
Vallahi biliyorum biz niye nasıl bir girdik? Bu moda bilmiyorum.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Hadi videoya girelim artık.
Gerçekten ne oluyor?
Ne oluyor anasını?
O kadar
Abi sen çok yorgun gözüküyorsun, neden ya?
Hayat yordu yani. Neyse. Wake up reality. Please.
Kamera dondu.
Geri ne oldu lan? Ya bir yumruk atacak şimdi kameraya. Hadi gir abi gir.
Yumruk mu atacaksın kameraya? Mesela Blood Rapper'ın şey sahnesi de en efsane.
Mağara video.
Mağaraya girerdi mesela.
<laughs>
Bir de onun yeni versiyonu çektirdik ya adama.
Ne oluyor ya?
Videoya giriyorduk Şafak.
Video mu?
Evet.
Ama istersen
Ben de Emir'e gireyim.
Oo.
Lütfen açar mısınız efendim kapıyı?
Hadi.
Benim 4
Başlayalım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda var için yepyeni başta Psychologic bir PUBG videosuyla siz güzel izleyicilerin karşısındayım. Bugün normalde bu videoyu biz açarken dedik ki anasını satayım. Geçtiğimiz günlerde oyunumuz Aston Martin gelmişti ve biz de burada sadece iki arabayı açmıştık ve bir tane de çekiliş yapmıştık. Dedik ki hem diğer oradaki şaheser arabacığı alalım üzerimize ki ona göre bir ucu yükledik. Hatta şöyle bir ekranları çevirerek göstereyim. Çok da sağlam bir ucu yüklemiştik bundan dolayı ama ve lakin oyunumuza böyle bebek gibi bir tane savaşçı seti geldi. Savaşçının bir seti geldi ve bebek gibi bir tane M24'cük geldi. Hemen hızlı bir şekilde göstereyim. Bu normal bizim savaşçının ritmi setiyle beraber böyle de bir değişik bir kaskı, değişik bir görüntüsü var. Yani 10 üzerinden Götüne ne çalar
6.
7.
koymuş lan bu götüne?
Ne yazmışlar buraya?
Kaset çalar koymuşlar. Buradan bir puan verdim. Çalıyor. Kaç puan diyorsunuz?
7.
6, 7.
Aç bir alım anasını satayım 6-7 ise. Bana sorarsan çantayı bir çıkart.
10.
Ya 10 değil. Niye değil? Yani şu kollardaki ya destansı olup olması ilgilendirmiyor beni.
Destansı değil.
Ben setin güzelliğine bakıyorum. Şu omuzlardaki olay olmamış.
Hoparlör galiba.
Omuzlardaki olay şu olay olmamış bu arada ama geriye kalan mesela şu ortadaki kırmızı o da herhalde ışığı yansın gibisinden. Bir alyan yak söndür bizi onu. Yani bunlar olmasa hatta alyan onları da bir çıkart.
Vasatın üstü.
Yani
Anasının
çıkarttığı şekliyle söylersek ben bir 8 verirdim. Bir 9 veririm ama kaskı bir marjinal bir olayı olduğundan dolayı, böyle değişik bir olaycı olduğundan dolayı bence güzel. Onun yanı sıra bir tane de burada ritim katili bir M24'cümüz var.
Bu güzel mesela. Buna 9 puan var.
Yani şurada bak, şuna ben de 9 puan, bak adamı kestikten sonra sesi kesiyor. Bak anladın?
Oo.
Ha.
İnce ince bir mesaj.
İyi.
Böyle sesi kestiği güzel bir M24'cük var. Bir yandan da buraya FM Ambaş hocam.
Ne?
Nasıl bir kas la bu? Oo güzelmiş bu arada. Birinci seviyesi, ikinci seviyesi.
Hayda ben bunu
Oo.
Niye bunun kafası hamam böceğinin şeylerine benziyor?
Radyo FM.
Garip. Ortasında bir kalpçik var.
İki seviyesi çok iyi ama.
Benden size gelsin arkadaşlar. Evet, iki seviyesi biraz tatlı. İki seviyesi tatlı yapmışlar. Bir seviyesi normal zaten ama üç seviyede biraz bozmuş aslında. İki seviyenin üzerine çıkarak bir şey yapsalarmış çok daha iyi olabilir. Mesela yanında niye yok? 2'de var, 3'te yok. O bir detay mantıksız. Bir tarafında bir tarafında 2'de de mi öyle? Yok, ikisi de ikisi de var. Değişik bir olay yapmışlar. Ama güzelliği şu, garanti bir çarkta gelmiş. Ve onun yanı sıra burada gördüğünüz gibi 40 tane kristal var. Yani bunu büyük ihtimalle 4 çevirişten sonra bunu alma şansımız çok yüksektir ve çok fazla bu UC'ye gitmeyecektir. Şöyle söyleyeyim. Yani burada nasıl bir öne geçebiliyorsunuz? Ödülleri al kısmından siz 40 kristal aldığınızda şurada mesela Sasuke 2 saattir bize bu seti övdü. Şu seti alabilirsiniz mesela.
Tamam. Dördüncü de o 40 parça alırsam bu seti alacağım.
Dördüncüde değil. Hesaplamalara göre dördüncüye olmuyor.
4, 4, 4, 4.
Beşincide oluyor. 1, 2, 3, 4, 5.
Sen 5.
5 de gelsin alacağım. Millet de alır.
Tamamdır.
5 de gelirse millet de alır diye düşünüyorum. Yani beyin, o diğer set de güzel. Gerçekten diğer set de güzel. Böyle bir olaycığımız var. Merak etmeyin. Aston Martin'i büyük ihtimalle yarın o hiç olmadı diğer güne bir şekilde ayarlayıp çekeceğim ve oradan da zaten kazanan arkadaşlarımıza yollayacak, bilgi dahiliniz olsun Aston Martin çekilişi. Ama gene de sizler güzel güzel beğeniciklerinizi atmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Videoya devam etmeden önce zaten daha girip bir gameplay'cimiz olacak, merak etmeyin diyorum. Biz ilk bir açalım. Daha görmedim.
Ulan tek verse var ya hadi lan.
Bunun böyle random bir yerde durduğunu görmedim. İlk önce 4 bir kenar anladım. Şu bir sarıda durur büyük ihtimalle. Yani normal
Evet.
Tamam. İyi.
ama 69 UC. 129 oldu. Büyük ihtimalle 40 kristale kadar o kadar fazla UC olmayacak.
3 oldu ya.
Daha halen daha 100, aynen.
6 verecek ya.
239. Bir şey diyeceğim.
Değil mi?
Normalde kristal başta kaç UC? 30 muydu?
30.
Bir tanesi mi?
Evet. Bu kırmızıda durur. Boyada durdu. 40, bir dakika. 40 tane kristal ya, bir kristal 30 UC olması lazım.
Bakıyorum parçaya. 30 30.
Şu ana kadar büyük ihtimalle 400-500 UC harcadık büyük ihtimalle.
Evet.
Yani 1200 UC'ye aslında
Aa, başlık geldi.
Şansımıza bak, başlığını verdi anasını satayım.
Aa.
Bir de seti ver, tam burada bayılalım artık.
Seti verirse o.
Tamam, güzel.
Tamam.
Yani aslında oradan onu alacağınıza buradan bunları da alıp, hatta şansınız varsa kaskı da alıp ekstra karlı çıkabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Kristali alıp da çok fazla set açan insan var ki zaten kristallerden destansı da var. Ki destansılar da oradakiler değişiyor zaten. Ama bunun büyük ihtimal bir 80.000 UC'ydik. 80 mi 81 miydik? Güzel. M24 geldi.
81.
81.
İstiyorsan ben de deneyeyim abi. Hızlı.
81'di. 6000 UC'ye hemen hemen aslında. 6000 UC'ye bütün çarkı bebek gibi 10 numara 5 yıldız aldık. Üzerine bir silahçımızı aldık. Üzerine 40 tane de kristalciğimizi aldık. Öyle söyleyeyim. Ama seni kırmayayım. Seni kırmayayım. Al bu seti de alayım.
Eyvallah abi, çok teşekkür ederim.
Nerede bu?
Sol üstte.
Sadece bunu.
Aynen.
Kızda nasıl duruyor? Ha, zaten aslında erkek setiymiş ama bir erkek de seti değilmiş aslında.
Sağdaki kız, sağdaki kız, sağdaki.
Daha böyle bir kız vibe'ı verdi bana. Daha böyle bir tatlı duruyor.
Sağdaki direkt kız abi.
Ha, bu da diğeri. Ama bu daha güzel ya.
O da iyiymiş ha.
Bu da evet güzel. Daha bir senlik bir set aslında. Hatta bunun bir de kafalığı var böyle.
İyi.
Bir de gözlüğü var.
Değişik.
Boktan bir gözlük. Yani yaparken yapan insan bakmadı şunun şu göze olmadığına bakıp kontrol etmedi mi PUBG Mobile?
<chuckles>
Kendine gel. Saçmalama. Bir adam ol. Adamı da hasta etme. Saçma salak şeylere getirme.
Tabii efendim.
Birden gerildim ya.
Sakin abi, böyle sakin sakin.
Alihan abi kes.
Hala buraları bir koyarsın gerçi.
<chuckles>
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Çok fazla lafı uzatmıyorum. Hemen hızlı bir şekilde şuradan, ben bu seti artık çıkartmıyorum bu arada, fark edin. Gerçekten güzel bir set çünkü. Buradan hemen biz hızlı bir şekilde savaşçı setimizi alalım. Şuradan şunu bir kafamıza takalım. Bunun kaskı bu değil de. Bak bu değil de.
Oo, bak bak bak.
Bu değil de. Herkes biliyor. Herkes neyin geleceğini biliyor.
Olmadı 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 olmadı.
Bu değil de. Bu değil de harbi oldu bu arada.
<chuckles>
Saçmalama.
Yok yok yok. İyi iyi, harbiden iyi güzel.
Taklit mi? Bu güzel. Bu güzel. Bir yandan da M24'ü alıp ben böyle bir yandan bu M24'ü bir oyunda denemedim mi? Ama oyunda M24 bulmak da zor ki anasını. Nasıl ben bu?
Ben sana bulurum abi parası.
Bu arada güzel.
Dükkandan alırsın abi.
Bu arada güzel.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Güzel. Harbi güzel. Yalan malan yok. Güzel. Yani silahla beraber gayet de güzel oldu. Kimse birbirini yemesin burada. Boş seti kötülemeyelim. Şuna da böyle müzikçi ya. Gitar mı koysak arkasına?
Ha, yok o yani rengi uymuyor. Oo, ama devam.
Vay. Vay. Vay.
Peki kırmızı parçayı alabiliyor muyuz?
Alamıyorsun.
Ben alabiliyorum.
Alabiliyorum.
Bu arada 10 numara 5 yıldız bir set yaptık ama gerçekten söylüyorum. Şu kol olmasa, şunlar da olmasa 10 numara 5 yıldız bir set diyorum ciddi anlamda. Bu arada gerçekten saçma sapan olaylar var. Nasıl saçma sapan olaylar var? Başka serverlerde UC ile, ya daha doğrusu oyuna bir giriş hakkınla çeviriyorsun ve UC geliyor. Saçma. Ciddi anlamda.
Nasıl?
Oha.
Veyahut da işte yanında ufak tefek ödül var. Her gün bir tane hak veriyor sana ve UC gelme şansı var daha doğrusu. Yüksek UC, 60 falan UC değil yani. 1000, 2000, 3000, 5000 UC. Aston Martin'i de başka bir sunucuda gene bildiğimiz gibi kutuya getirmişler ve çok uyguna direkt alıp hediye edebiliyorsun. Şaheser de dahil bu arada. Çok uyguna geliyor.
Ben bunun için bir çalışma yaptım. Bir görelim diye gerçekten yani. Gerçekten harbiden bize hard mı bize giriyorlar diye. Bunu öğrenmek için bu hesapları ben şimdi öyle bir sordurtuyorum. Gerekse bununla ilgili de bir çalışma videosu sizlere bir çekelim. Bakarız gerçekten öyle bir diye durum. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Güzel güzel sizler beğeneceklerinizi atarken bizler de hızlı bir şekilde o zaman maçımıza geçelim diyorum. Maçta görüşmek üzere. Let's go.
Atladın mı abi?
Kari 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 kari.
Karim Benzema.
Karim Benzema.
Mavi hadi o şakayı yap.
Yok abi yeter.
Yap yap ne olur yap.
<laughs> Yok yok.
Ne şaka, şaka ne?
Abi benzemeye sormuşlar. Karim kime benzer? O demiş ki Karim benzemez.
Ben daha izlemem, gidiyorum, bay bay.
Alihan güzeldi ama kabul et.
Tek kelimeyle yak gibi olmuş.
Arkadaşlar hızlı bir şekilde alanımızı aldık ama adam silah aldı. Beni fark etti mi? Fark etti. Aldım bunu. Gidiyordum vallahi gidiyordum.
Killedim direkt.
Bak şurada silah aldı.
Arkamız var Barış abi.
Bir dakika bir dakika, arkam derken.
Dışarıdan ayak sesi geldi oradan.
Bakıyorum. Var. Var. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Canı bir canı bir.
Çok iyisin, çok iyisin. Oğlum ne yapıyorsun burada manyak? Yeleği alsaydım var evladım. Bu arada o adama çok güzel döndüm. Bir dakika, o da mu? Adam gerçek adam, gerçek adam bu arada.
Bir canına bas.
Kanka sen yumruğu hak ettin.
Uyuz oluyormuş öylesine ya.
Abi ben can basıyorum. Şu arkaya fasulye attım. İsteyen alsın canı yoksa. Kutuyu açacağım ben. Sakin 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 sakin. Şunu da açalım bir. Ne verdi? Baba güzel silahlar verdi bu arada. Oo adam tepeyi almış kanka.
Önümde iki kişi var.
GPS var ha.
Aldım onu.
Ne aldın abi? Lan arka.
Hayatımda istesem bu kadar fena ortaya alamazlardı beni. Bak bizim diğer adam nerede?
Mavi çık.
Mavi iki fighter ayrı oynuyor.
Dur abi sessiz.
Dur. Kitin var mı? Sarımsak, mayonez.
Yok. Sıfır.
Scar var oğlum, yakın temasta kötü. Çok iyisin.
Bekle. Gösterme.
Destekle istersen abi.
Dur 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 dur. Bana gel.
Geldi.
Aldım.
Çok iyisin.
Sana gelecek. Bir dakika. Bir can, çok az can, çok az can. Bana yumruğa mı giriyordun oğlum sen?
Yumruğa mı?
Yok yok gelmiyordu.
Kitim vardır ama umarım. Baba niye bize 300 kişi geldi? Çocuklar bilmiyorum ne yapıyordunuz ama.
Abi kit atar mısın? Alır mısın?
Kit attım, kit attım, kit attım.
Ben de attım. Canın sıfır.
Nerede?
Abi kutudaydı. Önündeki kutuda.
Baba.
Geldim geliyorum, geldim geliyorum.
Arkaya girdim ben. Ben arka taraftayım.
Tamam, o tepedeki normal doğmuş. Ananı.
Tepedeyim.
Açı aldım ben.
Ben de aç tepedeyim ben de.
Oğlum bot değil mi lan bu?
7-1. 7-1. Bir düştü.
Mavi gel içeri.
Bir daha var.
PG'si var.
Girdim içeri.
Gösterme, düşme.
Canı bir, canı bir, canı bir. Çok iyisin be abi.
Çok iyisiniz be. Wow. Adam.
Oh.
Do.
Eseler sesi sizden mi geldi?
Sağda bir adam daha var. Sağda bir adam daha var. Duvar dibi büyük ihtimalle.
Bot bot ne?
Büyük ihtimalle duvar dibi. Ab doğmuş.
Çok güzel.
Doh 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 doh. AVM'yi aldım ya.
MG.
Sen kullansan.
Sen abi. Aha.
Benim 4 yok mu?
Gidelim mi direkt?
Bak şu var ya abi şu.
Evet.
Buna ben çuval çuval diyorum abi. Sence hangisi daha doğru? Ben anlamadım ki.
Şu
Fasulye abi.
Çuval değil.
nasıl çuval?
Fasulye, fasulye çuvalı aslında, evet. Evet. Daha fasulye demek daha basit mesela. Çuval demek zor değil mi sence de Sasuke? Bir tık.
Bence çuval daha kolay abi.
Nasıl ya? Aynen çuval daha kolay bence.
Bak.
Bırak arabayı bana.
<laughs> Tamam abi.
Bir dakika.
Hadi.
Yapma şöyle hareketleri Sasuke.
Niye abi? Adamsın abi ya. Nerede? Ha.
Yapma ya şöyle hareketleri. Böyle araba varken Allah aşkına Aston Martin.
Yapmayın lan, ne yapıyorsunuz? Abi dayıyorlar bir de.
Hocam.
Aa soluma bak, soluma.
Aston Martin.
Lan oğlum tamam.
Bu arada harbi güzel gözüküyor. Bir de Aston Martin galiba.
Güzel ya.
Sadece bu araçta bu kadar ışık efekti var. Diğer araçlarda da böyle ışık efekti vardı, bu kadar değildi. Abartı değildi yani.
Daha iyi gibi ya bu.
Baksana nasıl satayım.
Toki'nin oraya geldi lan bu.
3 kişi var abi, 3 kişi.
Aa, adam bize bakıyor. Şey de var.
Ben deneyebilir miyim?
Tepede var.
Tepede var, tepede var.
Odunluk da var.
Aa, tepedeki bayıldı.
Bayılmadı.
Tepede naklar, tepede naklar var. Vurdum ona bir, ona vurdum, bir vurdum. Bir önündeki bir vurdum.
Abi anama sövüyor.
Tamam puşladım. Puşladım.
Abi bu odada.
Hangi oda?
Sağ oda.
Son bir burada.
Anama sövdü abi, gel abi.
Neresinde?
Ay.
Yaktım bunu ben.
Tamam. Baba o tepedeki adam nakladı bu arada bunları. Bir tanesini.
Harbi mi?
Şurada dog var abi.
Evet evet, tepede. Tepede bir tane al al.
Lan adam.
Tepedeki bir adam şunu nakladı.
Adam mı?
Şunu önündekini.
Oynayalım tepeye.
O ne lan? Nereye gitti do?
Ben alırım dogçunuzu ya.
Ulan doh benden daha hızlı nasıl gidebiliyorsun aşağı abicim?
Ha okey.
Bana odaklandı.
Vallahi yavşağın biri bütün 7.62'leri almış, hayırlısı hocam.
Var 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 var.
Bulamıyorum abi.
Bu çeki dolu gibi böyle bir kastı. Kastı. Sıkıntı var. Aha önümüze.
O ananı satayım. Burada da biri var. Çok iyi kurtarış.
Nerede?
Lan.
İki katlıdaydı en son.
Sağ var bir de sol var abi. Abi solda var.
Abi otobüs şurada.
Barış abi solda var.
Tamam tamam, bekle.
Araba geliyor, başka araba geldi.
Bekle. Baba o bomba alttan
Benim kafa
Bunlar birbirine girdi.
girer mi ya?
attı.
Uç abi direkt.
Alttan girer mi ya bomba? Her yerimizde adam var bu arada. Her yerde adam var kanka.
Evet. Abi terasa çok güzel uçarız ha. Fasulye hiç uçalım Barış abi, ne diyorsun?
Go.
Uçtum.
Uçtum.
İki adam var.
4 body, 4 body. Çatın canı bir. 4 body attım.
Aşağı atladım.
Baba o odada. Bekle. Bekle.
Abi gidiyorum. Bekliyorum.
Yanıyor olması lazım.
Aşağı kaçtı.
Yanıyor olması lazım onun.
Nak nak nak.
Tamam. Beni uzak.
Şu tek katlı ev kaldı.
Aha gördüm seni, gördüm. Arkaya kaçıyor.
Arkaya kaçıyor.
Nereye kaçacaksın ki oradan?
Çıkabiliriz ona da istiyorsan. Uçmam yok. Fasulyem yok. Kaçmadı kaçmadı.
Uçacağım uçacağım.
Baba. Çok iyisin.
Bu gitti.
Tamam, buradaki iki katlı var. Sol da geldi.
Baba her yer adam dolu.
Oğlum kaç kişi bura?
Ne oluyor anasını satayım? Benim de kaskım yeleğim var. Şu adamın lootunda ne vardı?
Nak sol. Sol nak.
Tamam. Bizimkiler oynamak lazım.
Bilmiyorum en son. Yakında ses var.
Sol. Zıplıyorlar.
Yakın. Zıplıyor mu?
Zıplıyorlar mı? Alo. Arkadaşlar vallahi rank kasmıyorsanız gidin.
Nerede adaşım adaşım?
<laughs> Abicim sıkıntı çıkabilir.
Adaş ne yapıyorsun adaş?
İyidir. Sizi sormalı.
İyidir kardeşim, kolay gelsin.
Eyvallah.
Araba geliyor.
Araba geldi.
Ne var ne yok, iyi misin?
Vuralım abi, araba geliyor. İstiyorsan söyle.
Salalım abi, sıkıntı çıkacak çünkü.
Tamam tamam. Tamam tamam, hadi görüşürüz hadi.
Tamam mı?
Kaçtı araba.
Görüşürüz.
Hadi kardeşim, Allah'a emanet.
Burada sol mu yapmıştır?
Evet evet.
Aha önümüzde. Lan.
Ay ay. Lan arkalarına geç.
Ananı.
Orada tuttursan.
Vallahi bir içimde gitti, üstü kapalıydı. Bize doğru geliyor, ölür o.
Nasıl lan nasıl? Canı sıfır abi birinin.
Arkada var arkada var. Abi kiliçer abi. Sağdaki kiliçer.
Bir dakika.
Evde var.
Çok güzel.
Lan bu kim?
Biri evde.
Hangi?
Abi.
Üstüm üstüm, tam üstüm benim.
Bir dakika oğlum, ne oluyor?
Ya üste çıkabiliyor mu güçle? Çatıdayım.
Çatıya mı?
Ben anlamadım ki hiçbir şey.
Hı hı.
Çatı yaparım.
Bunlar bizden mi değil mi?
Evet, bu adam nasıl arkamdan çıktı?
Burada arkandayım arkandayım.
Tam alt katım dolu benim.
Bir dakika, geri bir 3
Barış abi
Beni alsana abi.
saatte.
yer oldu çok iyi.
Bir senin direkt altındaki ev mi?
Adam var. Tam şu an dibimdeki bir bina abi.
Evet evet direkt.
Şu an üstünde durduğum bina. Bomba çekti bu arada.
Nerede gözüküyor adam?
Tam bu köşede bak.
O aşağı gitti.
Tam bu köşemde.
Bana odaklan.
Ha bu adam tek başına burada böyle buraya.
Bana sıkıyor. Çok güzelsin.
Helal olsun lan çocuğa bu arada. Da MG'si varmış, yaparmış, yaparmış.
Ne MG galiba? DBS MG abi değil mi?
İyi.
DBS'teki sıkan kim?
Kafayı yaktım onu ya. Beynini aldım elini.
Baba bu diğerleri ne
Düşmanı sıkıyor sanıyorum.
Yo yo ben.
alaka? Bizimkiler gitmedi mi? Nasıl geri arkadaki evlerden çıktı?
Abi bir anda buraya nasıl geldiler?
Evet.
Bunlar ikili bu arada Barış abi.
Evet bunlar ikiymiş bu arada.
Birini vurmuş.
Bence gerek yok.
103 param var aslında. Player'e geldik alırız.
Ya abi hayır hayır Barış abi.
<laughs>
Ya. <laughs>
Niye ağlıyorsun lan?
Köyünde Aston Martin mi vardı lan? Bu mu Arap? Ananı?
Ya adam var, adam var.
Aa solda solda solda.
Bu sanki bizim
Ne yapıyor lan?
Lan.
değil. Lan!
Ay.
Ne yaşandı orada?
Ay baba MG sıkıntı bir silahsın sen ya.
Ne oldu?
Oğlum bir maçta kaç tane SPG var?
Baba bilmiyorum. Lan.
Ne oldu?
MG çok sıkıntı bir silahsın. Kanka kaybediyorduk fight'ı. MG kurtardı yani.
Kaybı.
Saçma sapan.
Abi sen rahat olsan ne kaybediyordun?
Abi ben ateş dahi etmedim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kötü pozisyondu bu arada. Adamlar geldi ama MG tak tak temizliyor hemen. Saçmalığa bak.
Baba iyi iyi.
Evet, o konuda bayağı iyi.
Baba adam arıyoruz da nerede olabilir? Aha buradan.
Aa burada 4 kişi.
Oy. Lan kaç kişi bunlar?
Neler oynayayım ben abi?
Bir dakika.
Benim burada 3 2 takım var.
Abi kime oynayayım şimdi?
Bizim de burada var.
Burayı saldım ya.
Bizimkilere dönelim. Maviye dönelim.
Burayı saldım abi.
Tamam bunları döneriz şimdi bunları döneriz.
Market market abi market.
Kaç kim abi?
Kaç kişi var burada?
Garanti iki takım.
Abi çatılarını uçalım. Barış abi. Abi uçamayız arabayla. Barış abi go.
Nak.
Çok güzelsin diyor. Ben bir deniyorum.
Çatılarındayım.
Nereye
Alt katında var
Mavi ev
gittin oğlum?
Sasuke'nin.
dolu mu?
Çok iyisin.
O da nak.
Helal.
Diğer taraftan adamını kaldırıyor olabilir. Bu arada bizim arkamızda geliyor olabilir. Bekle ben işi bir garantiye alacağım arkadaşlar.
Lan kim attı bombayı?
Bombalar ben attım.
Ananı takıldım takıldım çıkmıyor.
Düşmezsiniz değil mi? Düşmezsiniz.
Yo yo Arkama bak geldi.
Hayır.
Bitti burası.
Bak geldi buraya.
Arkama bak geldi.
Baba düşmezsiniz dedim.
Finishleyecek, finishledi. Abi bu sürpriz yumurtadan çıktı.
Baba nasıl arkana buggy geldi ya? Ulan ben tam kaçtım.
Sonradan geldi.
Ne tarafa geldi?
Tam mavi şeyin Sasuke'nin olduğu
Kulüp arkası.
Gördüm gördüm gördüm.
yerde şu an.
Ezmeye geliyorum.
Ezemezsin abi orada biraz.
Ne oluyor? What?
Melih bak uçuyorsun.
Lan sol geldi.
Ananı s**kim bu ne?
Onu satayım.
Çok yazık. Ben hiçbir şey demeyeceğim daha fazla.
Baba atla atla.
Allah.
Barış abi al, öldü öldü.
Neredesin?
Baba Buggy beni trolledi.
Aa.
Buggy beni oynayın.
Of. Ne alaka ya?
Buggy beni öyle bir trolledi ki.
Ben seni arıyordum Allah çarpsın. Ya havaya yani sağa sola bakıyorum yok bir anda aşağı düştü anlamadım.
Evet.
Adam büyü yaptı.
Barış abi senin buggy buradaydı, sen oraya nasıl gittin?
Sasuke soldan da biri sıktı ha.
Buggy beni fena trolledi. Ya soldaki de bizim diğer estücüler galiba.
Ya haberim var.
Evet o arkadakiler onlar. Abi önünüzdeki yeşil kamuflajlıyı vurun.
Bomba var orada. Bomba var.
Baba çok çok iğrenç bir oyuncusun sen ya. Bizim estücülerden acaba 4 mü kaldı?
Çok çirkin ya.
Direkt en tepenin kenarına gidin ya.
Sağdan mı soldan mı?
Sağ sağ.
Öldü sanki dur.
Aa sağda adam var.
Sasuke.
2 2. 2 hemen.
Aa bunlar bizden, bunlar bizden. Ne oynayacağız artık.
Emin misin?
Evet mavi milyona.
Barış
Baba bunlar burayı niye almış bilmiyorum ki. Sen gitsene şu tepeye.
Ben anlamadım.
Çok mantıksız orayı almaları. Ha evet.
Gördüm. İki kişi en az iki.
Onlar galiba bizimkiler.
abi.
Geldi.
Bana geliyor bana geliyor bana geliyor bana geliyor.
Ha dönüyor. Sıkıştırdınız.
Oğlum bu kim? Sol geldi.
Daha yeni geldi.
Biliyorlar şu an fark etmeleri lazım. Bırak üsttekilerle fightlasınlar ya. Düştü sağ. Sağdakileri düştü.
İki nak yediler.
İki nak yediler. Gir.
Easy win.
What? Ne oldu?
Vallahi anlamadım ama bir şekilde aldık.
<laughs> Adam
Bir kaçmışım, böyle bir şey yok.
Adam sen var ya orada. Ya işte böyle sıkıntılı oluyor. Bu arkadaşlar daha önce de ya çok denk geliyoruz insanlarla. Ama işte böyle maalesef sıkıntılar oluyor. Ama güzel oyundu. Ama iyi oyundu. Güzel kilimiz vardı. 17, 27, 41 mi?
Ya böyle maçta 41 kill harbi.
Evet. 41 kill. Daha da fazla olurdu bu arada. Daha fazla olurdu. 50'ye kadar giderdik ama güzel oyundu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olursanız zili tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın. Ekranı görüntülerden hangisini izlemek isterseniz bu videocukları tıklayıp geçip onları da izleyebilirsiniz. Halen daha kanalıma abone değilsiniz. Şuradan da tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.